Merhabalar, bugün sizlere e, meme hastalıklarından ve meme ameliyatlarından bahsetmek istiyorum. Bildiğiniz gibi dünya üzerinde sekiz kadından bir tanesi hayatı boyunca meme kanseriyle karşılaşıyor. Bu oldukça yüksek bir oran ama iyi haberler şöyle ki biz meme kanserlerini eğer erken aşamada tespit edersek çok büyük oranda tedavi edebiliyoruz ve hayatı sınırlandırmasına engel olabiliyoruz. Bunlardan bahsedeceğim size ve meme kanseri riski taşıyan veya taşımayan meme hastalıklarından kısaca bahsetmek istiyorum. Meme bildiğiniz gibi annelerin yavrularını emzirebilmesi için çok önemli bir organ. Ayrıca bunun yanında kadınların cinsel kimliğinin de önemli bir parçasını oluşturuyor. Aslında içerdiği doku olarak süt salgılanmasına yönelik organize olmuş süt bezleri ve bunların kanallarından oluşuyor. Ve gerektiği zaman hani doğum, gebelik boyunca meme dokusu hazırlanıyor ve doğumdan sonra bebeğin emmesiyle birlikte süt salgılanması ve emzirme başlamış oluyor. Peki ne oluyor da bunlarda hastalık oluyor? Örneğin bu kanalı oluşturan hücrelerde bir sorun çıkabiliyor. Sütü oluşturan bezlerde bir sorun ortaya çıkabiliyor. Böyle sorunlar ortaya çıktığı zaman bazen memede elinize gelen bir sertlik olabiliyor. Bazen memenin üzerinde bir şekil değişikliği olabiliyor. Şayet bu bir tümörse meme içinde yer kaplayan, elinize gelen sert bir cisim varmış gibi hissetmenize neden olabiliyor. Peki tümörse ne tip tümörler olabilir? Meme kanseri farklı şekillerde olabiliyor mu? Evet, e, meme kanserinin farklı çeşitleri, tipleri var. Bir de böyle bir hastalık oluştuğu zaman hangi evreye kadar ilerlemiş bunu tespit etmemiz gerekiyor. Ne gibi farklı tipleri var? En çok görülen tipi invaziv duktal kanser dediğimiz tip. Bunun dışında invaziv lobüler kanser dediğimiz bir tipi var ve bu her iki tipin de ayrı ayrı alt özellikleri var. Bu alt özellikleri patoloji sonucunda tam olarak anlayabiliyoruz. Alt özelliklerin varlığı veya yokluğuna göre de tedavide kullandığımız ilaçlar veya ameliyat öncesi tedavi verelim mi vermeyelim mi sorularının cevabını bulmaya çalışıyoruz. Peki evre neye göre belirleniyor meme kanserinde? Meme kanseri tespit ettiğimiz zaman bir hastamızda bu hastalığın ne kadar ilerlemiş olduğunu tespit etmek gerekiyor. Diğer tüm kanserlerde olduğu gibi. Hastalık sadece memenin içinde sınırlı kalmış olabilir. Hastalık o taraf koltuk altındaki lenf düğümlerine ilerlemiş, orada da sıçramış olabilir.
Veya hastalık artık tüm kan damarlarında dolaşıyor. Dolayısıyla da uzaktaki bir organa sıçramış olabilir. Hastanın bu üç evreden hangisinde olduğunu tespit etmemiz ne tür bir tedavi yapacağımızı anlamamız için önemli oluyor. Şanslıyız ki artık günümüzde kullandığımız tarama ve takip yöntemleri sayesinde meme kanserlerini oldukça erken seviyede, yani sadece memenin içinde sınırlıyken veya sadece memenin içinde ve koltuk altında sınırlıyken tespit edebiliyor. Ne gibi bir tarama programlarımız var ve siz ne zaman meme muayenesine veya meme görüntülemesine gitmelisiniz? Kısaca bunlardan bahsedeyim. Öncelikle artık tüm dünyada yaygın olarak kabul görmüş bir tarama yöntemi mamografi. Mamografi gerçekten oldukça basit, bir akciğer filmi çekilmesi kadar basit bir teknikle çekilen ama deneyimli bir radyolog tarafından incelendiğinde ve iyi bir cihaz tarafından çekildiğinde diğer birçok tetkikten çok daha erken aşamada meme kanseri varlığından şüphelenebilen bir tetkik. Bu kadar ucuz ve kolay uygulanabilir bir tetkik olduğu için oldukça şanslıyız diye düşünüyorum. Ve o yüzden tüm dünyada kırk yaşından sonra tüm kadınlara iki yılda bir veya yılda bir mamografi yaptırmalarını öneriyoruz. Bu mamografi hiçbir şikayetiniz olmasa dahi yaptırmanız gereken bir tetkik. Çünkü mamografi az önce söylediğim gibi çok çok erken aşamada kanseri tespit edebiliyor. Yani sizin fark etme ihtimaliniz dahi olmayan bir aşamada mamografi memenizde bir tümörün yeni başlamakta olduğunu söyleyebiliyor. Bu çok önemli. En önemli verebileceğim mesaj da aslında bu. kırk yaşın üzerindeyseniz veya bir yakınınız kırk yaşının üzerindeyse ve son iki yıl içinde mamografi yapmadıysa tutun kolundan çekiştirin ve doğru mamografiye götürün. kırk yaş üstü hanımlar arkadaşlarıyla kol kola geliyorlar bize, biz mamografi yaptırmaya geldik diye. Tam istediğimiz şey de böyle bir şey. Bunun dışında ne zaman peki derseniz, özellikle genç hanımlar için meme dokusunun genel olarak her yerinin benzer bir his vermesi gerekiyor dokunduğunuzda. Lütfen vücudunuzun hiçbir yerine yabancılaşmayın. Örneğin kolunuza ne kadar rahat bakabiliyorsanız bir şey var mı diye veya bacağınızın üzerinde bir sertlik, bir anormallik var mı, burası ağrıyor mu diye ne kadar rahat kontrol ediyorsanız tüm kadınların memelerine de rahatlıkla kontrol yapabilmeleri gerekiyor. Memenin tüm alanlarının aynı hissi verdiği, aynı sertlik ve aynı yumuşaklıkta olduğunu görmeleri gerekiyor. Şayet bunun dışında bir şey fark ederseniz, nasıl ki bir gün boynunuzda bir sertlik fark ettiğinizde doğruca doktora gidersiniz, memede bir sertlik fark ettiğinizde de mutlaka bir doktor muayenesi için randevu almanız gerekiyor. Böyle bir şeyler her zaman tümör olmuyor tabii ki. Hatta özellikle genç kadınlarda bu tür şikayetlerin neredeyse yüzde doksan beşi, belki daha fazlası basit meme rahatsızlıkları oluyor ve genellikle tedavi bile gerektirmiyorlar. Ama bunların küçük bir kısmı meme kanseri olma riskini hala taşıyor. O yüzden bunun için doktorunuza gidip muayene olduğunuzda doktorun muayenesi ve gerekli görürse ultrasonografi incelemesi sonrası onun hissettiğiniz şeyin ne olduğu ortaya konur. Büyük ihtimalle basit bir şey çıkacaktır. Siz de basit bir şey olduğunu öğrenirsiniz. Takip edilmesi gerekiyorsa takip edilir. Takip edilmesi gerekmiyorsa da kafanız rahat, keyfiniz yerinde yolunuza devam edersiniz.